Tam Tam Usta. Evet Tobot. beş yüz bin mil bakımını da yapmış olduk böylece.
Teşekkürler Tam Tam Usta. Eline sağlık.
Değillerdi böyle. Böyle filmde gördüm. Böyle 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 dans ediyorlardı ya. Ama öyle durdukları yerde yapmıyorlardı ki. Ortada ateş de yanıyordu. Evet evet, o filmde bir de Kızılderililer böyle ama ateş de var böyle, ateşin etrafında böyle hollallalla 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 böyle dans ediyorlar. İyi, o zaman hadi biz de ateş yakalım, biz de dans edelim. Kızıldericilik oynayalım. He tamam ama ateşi nerede yakacağız ki? Bizim çatıda mangal var, orada yakabiliriz. Hadi gidelim. <laughs> Geliyorum. Oy. <clears throat> Hadi. Geldik işte. Ama ama bize sonra kızmasınlar. Bir şey olmaz. Zaten çatıdayız. Kim görecek ki bizi? <laughs>
Evet, periyodik bakımlar çok önemli. Tobot T'ye de haber verirsen o da bakım için en kısa sürede gelsin buraya.
Elbette Tam Tam Usta. Biz tobotlar bakımlarımıza çok önem veririz.
La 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 la. Ba ba la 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 hey ya hey ya hey ya hey ya. Yalnız bu <laughs> öf, öf, alev çok mu yükseldi ne? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. E, Kızılderililer böyle dans ediyor işte. La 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 la. La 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 go la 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 ba ba la e ya la la le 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 ya. Hey oturan boğa. Büyü yapmalıyız. Haydi yağmur duası. Hollala hey ya ya hoy ya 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 oy ay. Ne yaptın sen? Ay mangalı düşürdük. Merdivenin oraya düşmüş. Söndürmeliyiz arkadaşlar. Ay. Eyvah. Arkadaşlar merdiven de yanmaya başladı. Ne yapacağız şimdi? Ay, buradan nasıl kurtulacağız? Ay bilmiyorum. Eyvah. İmdat! Kurtarın bizi! İmdat!
Hey, neler oluyor? <gasps> Yangın çıkmış, bakın bakın.
Ay, çatıda çocuklar var. Biriniz itfaiye arayın. Aa çocuklar! İmdat! Kurtarın bizi! İmdat! Bakın bakın itfaiye geldi. Siz hiç merak etmeyin. Ah, İmdat! İmdat! Olamaz. E, çatıda çocuklar var. Ah, ah. Tankımdaki su bitti. Ne yapacaksınız peki? Hmm, ah, buldum. Tam tam ustaya haber vereceğim.
Ha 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 ha. İşte o görevde böyle bitti.
Müthişsin dostum. Aa, itfaiyeci Sam arıyor. Alo?
Alo Tam Tam Usta.
Merhaba Sam.
Tam Tam Usta, yardımına ihtiyacım var. Burada çok büyük bir yangın çıktı. Çocuklar çatıda kaldı. Tankımın da suyu bitti.
Ne? Ben hemen geliyorum.
Ha, ne oldu Tam Tam Usta?
Büyük bir yangın çıkmış. Senin de yardımına ihtiyacım var. Hemen gitmeliyiz.
Anlaşıldı.
Ay, merdiven de düştü. Bu çocuklar nasıl inecek şimdi aşağı?
Ah, çocuklar, eh, alevlerden uzak durun.
İmdat! Hey, bir helikopter geliyor.
Çatıya nereden çıkabiliriz? Aa, merdiven de yıkılmış. Tobot, biz yangını yukarıdan söndürebiliriz. Tamam Tobot, şuraya indir. Şu alevlerden uzak şu tarafa, evet. Evet. Merak etmeyin çocuklar, şimdi söndüreceğim yangını. Ah, işte oldu.
Oley, yaşasın! Yangın sende! <laughs> Bir daha Kızıldericilik oynamayacağım.
Ne? Kızıldericilik mi?
<laughs>
Şimdi anlaşıldı yangının sebebi. Tobot, çocukları çekebilirsin yukarıya.
Ay çok şükür! Yangını söndürdüler. Çocuklar kurtuldu. Ee, peki çocuklar aşağıya nasıl inecek? Ha, merak etmeyin, bakın Tobot onları halatla indiriyor. Ha, iyi iyi.
Hadi hadi tutun halata da gidelim. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Harikasın Tam Tam Usta. Sayende bütün çocuklar kurtuldu.
Söyleyin bakalım. Çatıda ateş yakmak hanginizin fikriydi?
Ee, şey biz Kızıldericilik oynamak istedik. Onlar da böyle ateş yakıyorlardı. Etrafında dans ediyorlardı. Filmde görmüştük. Tam Tam Usta, hemen geldin. Çok teşekkür ederim.
Ne demek sen? Her zaman beni yardıma çağırabilirsin. Evet çocuklar, ateşle oynamanın ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu gördünüz. Çok dikkat edin, ateşle oynamak çok büyük yangınlara sebep olabilir. Dikkatli olun. Hoşça kalın.
Çok haklısın Tam Tam Usta. Hadi gel seni gideceğin yere bırakayım. Ne dersin?
Çok iyi fikir. Hoşça kalın.